Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın yepyeni bir efsane videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Lütfen videoya geçmeden kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve bu videoyu like atmayı unutmayın. Evet, bunları hepsini hızlı bir şekilde sizlere konumu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Evet, başkan da gördüğünüz gibi bugün Supercell'den efsane bir Leon isteyeceğim. Bakalım verecek mi? Eğer vermese tepkileri neler olacak sizlerle beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet, bunun efsanevi Crow istedim videosunu gelmesini istiyorsanız bu video 200 like gelirse bu videoyu da çekeceğim. Arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. Bu arada sizlere bir sözüm vardı, 10.000 abone yüzümü göstereceğim demiştim. Hızlı bir şekilde abone ol ve 10.000 abone yüzümü göstereyim arkadaşlar. Sizlere kalmış bir şey yine de. Bu arada arkadaşlar toplam 10 kişi 360 elmas vereceğiz. Katılım şartları: bir kanala abone ol, bildirim aç ve bu video like at. Bunları yaparsan bence kazanabilirsin diyorum. İyi şanslar diliyorum. Arkadaşlar bu arada Supercell'den efsane Leon istemeden önce bir el atmak istiyorum. Yani video kısa olmasın diye arkadaşlar. Başka hiçbir amacım yok arkadaşlar. Yani sizlerden gerçekten 200 like bekliyorum. 200 like gelirse bunun ikinci serisini çekmek istiyorum. Supercell'den efsane ve Crow'un istediğim videosu gelecek. İnşallah atarsınız arkadaşlar 200 like. Bence atarsınız ya. Sizlere güveniyorum. İnşallah atarsınız. Haydi bakalım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın bu arada. 10.000 abone yüzümü göstereceğim yani. Abone ol diyorum. 10.000 abone burada. 800 abone falan kaldı. Bence abone ol hızlı bir şekilde 10.000 abone olun diyorum. 10.000 abone az kaldık. Haydi bakalım arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bir like atsın diyorum. 200 like gelsin, bunun ikinci serisini çekeceğim arkadaşlar. Belki severseniz arkadaşlar üçüncü serisini de çekebilirim. Yani sizlere kalmış bir şey. İnşallah seversiniz. Haydi bakalım. Aşağıda da kar var. Yukarıda şey var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bu el attıktan sonra direkt Supercell'den efsanevi Leon isteyeceğim arkadaşlar. Evet. Verirse arkadaşlar bizlere efsanevi Leon'u verirse siz de denemeyi unutmayın zaten. Deneyeceğinizi biliyorum. O yüzden hızlı bir şekilde hazır olun ve arkadaşlar siz de deneyin diyorum. Bence arkadaşlar yani verir mi bilmiyorum. Bence demeyeyim de. Yani inşallah verir arkadaşlar. İnşallah. Ben de açıkçası sizlerle beraber çok merak ediyorum. Verirse gerçekten efsane bir Leon'um yok ve efsane bir Leon'u gerçekten çok seviyorum. Sizlerle de sevdiğinizi düşünüyorum. Burada abi, burada adam burada. Şurada da yukarıda da var. Hayır, gel buraya kardeşim benim. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Like atmayı video sonunda abi. Haydi bakalım. Burada adam var. Aşağıya mı indin? Hayır, yukarıda Leon var arkadaşlar. Haydi bakalım, gel sen Leon. Abi nasıl kaçıyorsun ya? Şuna da pika vurmak istiyorum. Gel kardeşim sen, ay nasıl kaçıyorsun arkadaşlar? Bakın nasıl kaçıyor, hayvan gibi kaçıyor ya. Uf, çok şuna da bir tane ulti atıyorum arkadaşlar gelmesin diye bize. Şu da gelmesin. Gerçekten şu bize aşağıdaki çok çakallık yapıyor arkadaşlar. Like atın, like like like, bu kadar basit bir şey ya. Like atın. Bunun ikinci bölümünü çekeyim yani, hızlı bir şekilde like atmanızı istiyorum sadece. Like attıktan sonra ikinci bölümü de gelecektir ve 10.000 abone yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Hani bence Abone olun, like atın diyorum. Abi hayır hayır hayır, basmadı arkadaşlar, hayır hayır hayır. Hayır arkadaşlar, görmüyor musunuz ya, adam nasıl öldürdü bizi ya. Gerçekten lime lime etti şu Dynamike bizi. Artı 4'ümüzü aldık. Ben abi artı 4 aldığımıza bakarım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biz konumuza dönelim. Şimdi arkadaşlar Supercell'de efsanevi Leon isteyeceğim. Bakalım tepkileri ne olacak. İnşallah verir diyorum. İnşallah arkadaşlar sizlere de verir diyorum. Bana vermese bile sizlere verse arkadaşlar gerçekten çok mutlu olurum. Eğer Supercell'den efsanevi istediğiniz verdiyse yorumlar kısmına da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yardım desteği girmek istiyorum ayarlarda. Buradan arkadaşlar yardım ve desteği bastım. Haydi bakalım arkadaşlar. Gelmesini istiyorum. Aşağı inmesini istiyorum. Haydi bakalım ve bize ulaşına bastım. Arkadaşlar haydi bakalım. Arkadaşlar ben önceden Supercell istemiştim. Geri demek istiyorum burada işte gördüğünüz üzere ve cevap gelmedi. Ben de o yüzden tekrardan çekmek istedim arkadaşlar videoyu. Siz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Geri dedim. Bir yanı seçin ayrı şuradan şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu göndermiştim. Bakın gördüğünüz üzere ben burada şey yapmıştım tekrardan. Hatta yeni sohbet açamıyor muyuz ya? Arkadaşlar hala cevap gelmedi gördüğünüz üzere. Merhaba Sayın Supercell, bana Leon verir misin dedim. Hayır, hesap sorgulam değil. Diğer diyorum arkadaşlar, ben buna diğer diyorum tekrardan. Hızlı bir şekilde buradan siz de benim gibi yapabilirsiniz. Hayır böyle şey yapıyorum. Haydi bakalım arkadaşlar. Rahatsız oyuncuları bilgilendirme falan bastım. Siz burada zaten geçeceğim. Yazıyorum arkadaşlar. Şu an Supercell'e yazıyorum arkadaşlar. Merhaba. Haydi bakalım arkadaşlar, yazıyorum. Merhaba Supercell diyorum. Tabii ki de yazarsa. Haydi bakalım, merhaba Supercell ekibi. Yazıyorum şimdi sizlerle beraber Supercell ekibi. Şöyle sizlerden efsanevi Leon'u istiyorum. Şöyle düzgün yazalım arkadaşlar. İstiyorum. Bana Leon verir misiniz? Arkadaşlar gerçekten vereceklerini hiç sanmıyorum ama inşallah verirler arkadaşlar. Verir misiniz? Yazdım bakalım. Haydi yazdım arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi Supercell'den efsanevi Leon'u istiyoruz. Siz de video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Supercell'e şu an şöyle bir cevap yazdım. Merhaba Supercell ekip. Sizlerden efsanevi Leon'u istiyorum. Bana <clears throat> Leon verir misiniz dedim. Bakalım ne gibi tepkiler olacak. İnşallah verir diyorum. İnşallah sizlere de arkadaşlar efsanevi Leon'u verir diyorum. Eğer bunun ikinci serisini istiyorsanız, yani efsanevi Crow Supercell'in istediğim bir serisi istiyorsanız bu videoyu 200 like atın. Tamı tamına 200 like atın diyorum. Ve göndere basıyorum arkadaşlar. Hadi bismillah diyorum ve bastım arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bunu gerekeni yapacağız diyor. Gözden geçirip gerekeni yapacağız diyor arkadaşlar. Bakalım ne gibi cevap verir bilmiyorum arkadaşlar. Bunu bu arada 1-2 saat sonra cevap veriyor. Ben o yüzden çıkmak istiyorum arkadaşlar. Ben sizlere bunu efsane Crow Verdim videosunda onun arkadaşlar cevabını göstereceğim. Cevap için bu video 200 like gelirse bu Supercell'den cevabını göstereceğim açıkçası arkadaşlar. Bakalım ne gibi cevaplar olacak. Ben de sizlerle beraber o güne kadar bakmayacağım arkadaşlar. 200 like gelese kadar bakmayacağım. Hızlı bir şekilde ben bu Spike'ı değiştirmek istiyorum. Açıkçası arkadaşlar 1-2 yer atalım, ondan sonra video sonlandırırız yani. Bu Bibi ile oynayalım. Like atmayı unutmayın abi. Sadece abi Supercell'den istediğimiz efsane leon siz bakalım verecek mi bilmiyorum abi. İstedik ama verecek mi açıkçası bilmiyorum. Haydi bakalım. İniyoruz aşağı, yukarıda Shelly var. Hayır abi, dondu. Hayır, videoda donulmaz ama gitmek istiyorum arkadaşlar, bakınsana. Hayır abi. Ve ona da tek attık, mükemmel mükemmel. Hayır arkadaşlar. Birisine dokunaydım var, bir şey dokunaydım. Neyse neyse, dokunma, pardon pardon. Kızın şuna kızgın işaret atalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kaçalım buradan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha yeni Supercell'den arkadaşlar efsane bir Leon istedik yani. Verecek mi bilmiyorum arkadaşlar. <clears throat> İnşallah verir. Yani ben arkadaşlar sizlerle beraber bakacağım yani bunu hani ikinci bölümü geldiği anda efsane bir Crow istediğim videosu 200 like geldiği anda arkadaşlar o videoda göstereceğim bakalım yani Leon verecek mi o videoda. Ben de sizlerle beraber bakmayacağım. Yani orada ne yazdıysa bile bakmayacağım arkadaşlar. İnşallah verir. Verirse yani çok iyi olur arkadaşlar. Yani verir derken işte belki kutulardan verebilir yani şansımızı arttırır. Üf, çok iyi çok iyi. Şuradan bir koydum. Aldık mı arkadaşlar onu? Şuna bir tane koymak istiyorum da alabilir ya. Kaç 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 kaç. Hayır abi, hayır hayır. Ne yapıyorsun? Hayır hayır. Hayır abi, gel buraya gel. Kaç kaç kaç. Hayır hayır, hızlı bir şekilde. Şuradan kızgın emimizi bir atalım arkadaşlar. O bize gelemez artık. Hayır, hiçbir türlü gelemez. Aşağıda bir tane şey var. Arkadaşlar bu arada çekilişe katıldınız mı ya? Katıldım yani, katılanlar katıldım yazsın yorumlara. Haydi bakalım, orada yukarıda var. Hızlı bir şekilde inmek istiyorum arkadaşlar. Bence yani verir gibi geliyor da. Yani Supercell'den o kadar rica ettik ama ne bileyim arkadaşlar yani vermez gibi. %50 şansımız var şu an. İnşallah verir. İnşallah arkadaşlar, inşallah. Verirse size yararlanacağınızı düşünüyorum gerçekten ya. <clears throat> Hadi ilerleyelim. Orada da Crow abi biz gerçekten lime lime diyor. Atlayacak bana. Bana atlayacak. Bana atlayacak arkadaşlar. Bana veya o şey atlayacak. Aynen, bana atlayamaz. Orada yürek yok yani. Bana atlayacak yürek yok arkadaşlar. Haydi bakalım ilerleyelim. Üf, hayır. Uf, nasıl oldu arkadaşlar? Ha ben biraz ya arkadaşlar ne desem söylemeyeyim şimdi arkadaşlar. Ya video biraz şey olur o yüzden. Hani anladınız siz zaten arkadaşlar. Ya nasıl oluyor abi ya? Oynamayı gerçekten unutmuşum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi noob gibi oynadım da hani gerçekten çok üzüldüm açıkçası ya. Şuradan abi alıyorum buradan. Haydi bakalım oynaya tekrardan giriyorum. Gerçekten bunu çok seviyorum arkadaşlar ya. Haydi bakalım bunlardan ne gibi Rico'yla ne gibi arkadaş tecrübeler yapacağız. Rico'yla gerçekten iyi oynadığımı düşünüyorum. Ha, abi bilgisayardan oynayamıyorum ki Rico'yla ya.
Şuna daha vuralım, haydi bakalım. Gel kardeşim, gel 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 gel, sana da böyle vuralım hızlı bir şekilde, şunu alalım. Ben bırakmam sana. Rico'yla iyi oynadığımı söylemiştim arkadaşlar size. Daryl'la böyle Rico'yla kaçırtırsak artık yani ne desem ben sizlere, pro gibiyiz arkadaşlar ama ben sadece bu şu Rico'yla proyum arkadaşlar. Geri kalan karakterlerin hiçbirisiyle pro değilim. Gerçekten Rico'yla iyi oynadığımı düşünüyorum ama telefondan yani mobilden iyi oynuyorum. Hayır abi donuyor ama ya. Baksana. Videodayken olmaz ama ya. Hayır, videodayken donulmaz. Hayır. Kaçmak istiyorum açıkçası arkadaşlar. Niye böyle oldu anlamadım. Hiç olmaz ya. Gerçekten hiç olmaz abi. O bize gelecek. O bize gelecek. Ben şuradan hızlı bir şekilde tüymek istiyorum. Haydi bakalım arkadaşlar, kaçıyoruz bu arada. Efsane ve Leon istedim videosunun yani arkadaşlar ne istiyorsanız yani Supercell'in cevabını istiyorsanız bu video 200 like gelirse efsane ve Crow istediğim videosuyla beraber yani arkadaşlar göstereceğim onu. İnşallah atarsınız ya. İnşallah. Hızlı bir şekilde bekliyorum açıkçası sizlerden 200 like bekliyorum. Atarsınız siz ya. Adamın dibisiniz gerçekten, atarsınız ya. 10.000 abone gerçekten olmak istiyorum artık. 10.000 abone olalım lütfen, 10.000 abone artık hızlı bir şekilde yani olalım ya. Biz de 10.000 abone hak ediyoruz diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Bunu da aldım da. Keşke telefondan çekeydim videoyu ya. Abi Leon ne yapıyorsun sen kardeşim be? Abi basmadım arkadaşlar. Klavye basmadı ya. Yemin ederim. Uf, klavye basmadı. Laptop yani bilgisayar arkadaşlar bir anda donuyor yani. Bilgisayarım laptop diyebilirim arkadaşlar. Niye böyle dondu anlamadım. Hiç olmaz. Bir kere bile olmaz. İlk defa oldu arkadaşlar videoda. Neden anlamadım. Şöyle arkadaşlar atmayın. Videoda atmayın. Neden böyle o zaman yapıyorsunuz yani. O yüzden bununla yapıyorum arkadaşlar. Şöyle değiştirmek istiyorum bir koyla. Bakalım Dynamike ile ne kadar pro gibi oynayacağız. Açıkçası Dynamike ile bilmiyorum oynamayı. Hatta bilgisayardan hiç oynayamıyorum diyebilirim arkadaşlar. Çünkü bilgisayardan zor öyle gerçekten. Hani mobil üzerinden böyle eline dokunarak yapabiliyorsun ama bunu da arkadaşlar fare üzerinden yapıyorsunuz bildiğiniz üzere de. Çok zor arkadaşlar, çok. Haydi bakayım, hayır abi hayır. O bize vurabilir. Oo, orada atlasaydık gerçekten çok kötü olurdu. Gel kardeşim. Gel sen. Hızlı bir şekilde şuraya da gitmek istiyorum. Hayır abi. Hayır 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 hayır. Bas şunu. Uçalım bakayım. Abi şu emojiye basıp duruyorum ya. Üf, çok iyi ultiydi bence. Yani o kadar değil de iyi değil ama iyi bence. Attık diyebilirim. Ben ne diyorum ben anlamıyorum. Yapma yapma. Gördüğünüz üzere arkadaşlar donlu yüzünden böyle kaybettim arkadaşlar. Nasıl donuyorsun ya sen? Abi nasıl donuyorsun ya? Bilgisayar o kadar kötü değil arkadaşlar. Ya gerçekten çok kötü değil. Bak bunu da yap. Ederim yapma ya. Bu videoda abi neyse hızlı bir şekilde tekrardan Dynamike girmek istiyorum arkadaşlar. Bir el daha girmek istiyorum. Çünkü zevkini alamadım arkadaşlar Dynamike'den. Ama gerçekten sinir etti bilgisayar. Neden bilmiyorum. Bir şey oldu arkadaşlar. Bir şey kaldı açıkçası. Haydi bakalım. Bu el olma ya. Bu el bari olma. Gerçekten videonun zevkini alalım arkadaşlar. Siz yorumlara hani hashtag arkadaşlar bir şey yazın ya. Yani ya işte ne diyeceğim bilmiyorum. Ekrana koymuşumdur da belki. Abi gerçekten çok sinir oldum. Hashtag Bir şey diyeceğim demeyeceğim abi. Neyse, boş verin abi. Yani abi bakınsana nasıl olur arkadaşlar. Efsane bir Leon abi, neyse ya. Drop ya arkadaşlar bilgisayar, neyse. Şöyle arkadaşlar bakınsana ya. Bir daha girmek istiyorum. Yani girelim arkadaşlar. Bakın zevkli zevkli oynayamadım. Arkadaşlar ya siz neyse arkadaşlar, burada video sonlandırmak istiyorum. Baksana. Bir yer bile attırmıyor gerçekten. Bilgisayara bir şey oldu herhalde. Bilmiyorum abi, o kadar kötü bilgisayarım yoktu yani benim. Neyse, diğer video görüşmek üzere arkadaşlar. Like attınız, abone olmadıysanız şu an abone olup like atmayı unutmayın. Diğer video görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum ve bay bay.